Merhaba arkadaşlar, AutoCAD iki boyutlu çizim derslerimizin altmış sekizinci uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde ekranda görmüş olduğunuz uygulama resmini çizip dersimizi sonlandıracağız. Hemen dersimize geçiş yapalım. Bakın buradaki noktadan başlıyorum. otuz iki aşağı doğru geleceğim. Aşağı doğru otuz iki Enter. F beşte yönümü değiştirdim. Bu tarafa doğru geleceğim arkadaşlar. Peki mesafem ne kadar olacak? Bakın burası kırk yedi. kırk yediden yirmi beş çıkarırsınız yirmi iki. Buradan da geldim. yirmi iki Enter dedim. Yardımcı çizgilerimi çizdim. Sıra geldi buradaki R yirmi beşi çizmeye arkadaşlar. Hemen elipse geldim. Buradan Axis End. Buradan da ISO Circle. Bakın yarıçap değerimiz yirmi beş. Hemen buradan yakaladım. F beşte yönümüzü değiştirelim. yirmi beş Enter diyorum. Sonrasında yirmi ikilik bir deliğimiz var. Onu da çizelim. Buradan ISO Circle. Yarıçapımız on bir olduğundan on bir. Sonrasında bunu buradan seçtim arkadaşlar. Orta noktasından yakalıyorum. Bu tarafa doğru sürükledim. yirmi beş Enter dedim, bıraktım. Sonrasında bakın burada yetmiş beşlik bir mesafem var. Hemen onu da çizelim. Buradan yakaladık. yetmiş beş Enter diyorum. Sonrasında seçtim. Orta noktasından yakaladık. Yukarıya doğru sürüklüyorum. Yine yirmi beş Enter. Trim'e geldim. Hemen sağ tuş. Bu kısımları bir trimleyelim. Sonrasında copy komutuma giriş yapıyorum. Bu iki nesneyi seçtim. Enter'a bastım. Buradan yakaladım. F beşte yönümü değiştirdim. Arka tarafa doğru on altı Enter dedik, bıraktık. Sonrasında line komutuma giriş yaptım. Buradaki çeyrek noktasından yakalayalım. Guard'dan buraya. Yine trim komutumuza girdik. Sağ tuş. Bu kısımları trimleyelim. Şeklimizin üst kısmı bitti arkadaşlar. Sıra geldi bu alt kısma. Yine buradaki R yirmi beş ve çap yirmi delikleri delelim. Yine elipse geldim arkadaşlar. Buradan ise circle. Bu merkezden yakaladık. Hemen F beşte yönümü değiştirdim. yirmi beş Enter. Tekrar aynı şekilde I S O circle. Buradan da yakaladım. yirmi olduğundan arkadaşlar yarıçapımız on. on Enter dedim, bıraktım. Yine bu yardım çizgimi seçtim. Orta noktasından yakalayıp bu tarafa doğru sürüklüyorum. yirmi beş. Line komutuma geldim. Merkezden yakaladım. Buraya doğru yine yetmiş beş Enter diyorum. Bu çizgiyi de aldık. Orta noktasından yakaladım. Bu tarafa doğru getiriyorum. yirmi beş Enter. Trim komutuma geldim. Sağ tuş. Bu kısmı trimledim. Kopyaya geliyoruz arkadaşlar. Seçtim. Enter'a bastım. Bu noktadan yakaladık. F beşte yönümüzü değiştirelim. Aşağı doğru on altı Enter.
Line'a geldim. Yine bu çeyrek noktasından yakaladık, kuart noktasından üst tarafa. Trim'e geldim. Hemen sağ tuş. Bu kısımları da trimledik. Şeklimizin bu kısmı bitti arkadaşlar. Sıra geldi buradaki çap elli ve çap yetmiş beşlik çemberleri çizmeye. Bakarsanız burada yetmiş beşlik bir mesafemiz var. Peki aşağı doğru ne kadar geleceğiz? Bakın buradan otuz iki, yirmi beş daha elli yedi. Peki bakın burada on altılık bir mesafem var. Bu on altının tam merkezinde. O yüzden arkadaşlar elli yediye on altının yarısı olan sekizi ekledim. altmış beş yaptık. Hemen line'e geliyorum arkadaşlar. Buradan aşağı doğru altmış beş enter dedim. Sonrasında yine elipse geldik. Buradan isocircle ellilik çapın yarı çapı yirmi beş. Yine aynı şekilde komuta girdim. Bu kez yetmiş beşi yapalım. Isocircle diyorum. Yarıçapımız otuz yedi nokta beş. Sonrasında bunu kopyalayacağız. Mesafemiz de arkadaşlar bakın toplam kalınlık altmış üç. altmış üçten on altıyı çıkarırsanız kırk yedi yapar. Copy komutuma geldim. Seçiyorum bu ikisini de. Enter'a bastım. Merkezden yakaladık. Yönü değiştirelim hemen F beş ile. kırk yedi Enter dedim. Bu çizgi arkada görülmediğinden hemen sildim bunu. Sonrasında line komutumuza giriş yaptık. Bu noktadan yakaladım. Çeyrek noktasına. Tekrar bir de buradan yakalayalım arkadaşlar. F beşte yönümü değiştirdim. Buradan bıraktım. Sonrasında trim'e gelelim. Hemen kafamız karışmasın. Şu kısımları bir trimleyelim. Buraları trimledim. Sıra geldi şu çizgiyi çizmeye. Hemen line'e giriş yaptım. Merkezden yakaladık. Bu tarafa doğru geldim. Şurayı bir trimleyelim. Sağ tuş hemen. Tekrar line'a girdim. Tekrar trim. Sağ tuş. Şu kısmı trimledik. Bunları siliyorum. Yardım çizgilerimde. Line'a geldim arkadaşlar. Şu aşağıdaki çizgiyi çizelim. Buradan kuart noktasından, çeyrek noktasından yakaladım. Bu şekilde bu çizgimi de çizmiş oldum. Sıra geldi buradaki R altmış beş Radüsü yapmaya arkadaşlar. Yine elipse geldik. Buradan axis end. Buradan da isocircle. Bakın burası zaten boyumuz altmış beşti. Bakalım oluyor mu? F beşte yönümü değiştirdim. Klavyeden altmış beş Enter yazdım. Bakın bu çizginin şurayla kesişmesi gerekiyordu. Kesişmedi. Nedeni de şu arkadaşlar. Bakın buranın yarıçap değeri altmış beş. Bunun da yarıçap değeri otuz yedi buçuk. Arada yirmi yedi buçukluk bir ölçümüz var. Onu çizmemiz gerekiyor. Bu tarafa doğru geldim. yirmi yedi nokta beş Enter dedim. Bıraktım. Sonrasında yine axis end isocircle dedik. Bakın buradan geldim. Bu merkezden yakaladım. altmış beş Enter diyorum. Artık bakın bu tam bu noktada kesişme oldu. Hemen trim'e geldim. Sağ tuş. Şuradan bir trimleyelim. Bir de buradan trimledim. Şu kalan kısmı da seçip sildim. Şu çizgileri de artık silebilirim. Yardım çizgilerimde. Sıra geldi bunu kopyalamaya. Kopya geldik arkadaşlar. Nesnemi seçtim. Enter'a bastım. Bu noktadan yakaladık. F beşte yönümü değiştirdim. Bu tarafa doğru sürüklüyorum. on altı Enter dedim, bıraktım. Sonrasında trim komutumuza girdik. Sağ tuş. Şu kısımları bir trimleyelim. Yine şuradaki çizgiyi sildiğimden dolayı tekrar bir çizgi çizelim. F beşte yönümü değiştirdim. Trimle, trimleyelim. Tekrar geldim. Trim'e geldim arkadaşlar. Sağ tuş. Bunları silelim. Şeklimizi arkadaşlar böylelikle tamamlamış olduk. Bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.